Merhaba canlar. Bugün yine çok önemli, en önemli zeka parçalarından biri olan koşulsuz sevgisiyle, şifasıyla, dayanışma enerjisiyle bizi sarıp sarmalayan Başmelek Gabriel'den mesajları alıyor olacağız. Şimdi Tanrı benim gücümdür Başmelek Gabriel'in anlamı. O yüzden bizim de içimizde Yaradan'ın varlığını hissetmemize destek olur. Özellikle yaratıcı zeka konusunda bizi destekler ve ifademiz konusunda bizi destekler. E, yaratıcı projelerin tamamında destekler ve ifade dediğimizde sadece yazarak ve konuşarak değil, yeteneklerimizle kendimizi ifade ettiğimiz tüm alanlarda bize destek olacaktır. Boğaz çakramızı güçlü bir şekilde titreşimini yükselten baş melektir. Yanı sıra içimizdeki çocukla çalışırken ya da çocuklarla çalışırken ya da evladımız gibi şefkat gösterdiğimiz bireylerle çalışırken, çünkü öyle ya, yani e, sonuç itibariyle yaşam koçu olduğunuzda, eğitmen olduğunuzda, danışman olduğunuzda e, ilgilenmeniz gereken sorumluluğunuz altındaki insanlar olduğunda ve şifa dolu e, iyileştirici güçle yeteneklerinizi açığa çıkartıyor iseniz, öğretmek de dahil, lider olmanız konusunda size destek olacaktır. Tahmin ediyorum özetledim. Ee, iki ayrı deste var burada. Ee, hangisine çekiliyorsanız, bu saksan tüyü, bu da kaz tüyü, hangisine çekiliyorsanız sezgisel olarak onu izleyebilirsiniz. İkisine de çekiliyorum diyenler ikisini de izleyebilir. Her zaman belirtiyorum bu konuda sert bir kaide yok diye. Birinci grubun sahibi dostlarımızla açılımı yapmaya başlamak istiyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum ama en çok Başmelek Gabriel'in bütün konseyle birlikte size ulaştıracağım dayanışma dolu mesajları sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi önce üç tane enerji isteyeceğim canlar. Üç yaratıcı ifade, ifade, yetenekler alanı, yeteneklerin çokluğu, üç, üç enerjisiyle çalışan dostlar, çocuk arketipiyle çalışır, yaratıcı zekayla çalışır, yanı sıra çok iyi öğretmenler de olabilirler. Ee, ama yetenekler alanının tamamı vardır üçte. O yüzden üçü bir aldık cepte. Peki <clears throat> birinci grubun sahibi dostlarımıza Başmelek Gabriel'in kendisinden de ulaşacak mesajları sevgiyle, şunu da görüyorum ben.
Daha hop. Öyle olmaz yalnız, bana izin verin. Çünkü çok fazla blok şeklinde ayrıldığı için sahneyi dağıttım. Bir dakika. Selenitçiğimi konumlandırayım. Şunu gördüm burada. <clears throat> Birinci grubun sahibi dostlarımıza Başmelek Gabriel'in yanıtlarını aldım, kabul ettim. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunlar bir dursun. Bunlar bir dursun. Önce bir buraya bir bakalım. Harika. Burada size odaklanmanız gereken üç temel enerjide şunlardan bahsediyor. Ee, yaratıcı fikirlere açılma aşamasında önce zihinsel olarak sakinleştiğin bir döngüdesin şu an. Belki bazıları için bu böyle. Ya da bir döngüdeydi, bazıları buralara ilerledi bile, onaylanıyor olacak. Lütfen herkes mesajı ona göre dinlesin. Çünkü kolektifle e, iletişim kurulduğunda elbette ki kimin şu an nerede durduğu bu dizgide farklılık gösterecektir. Fakat burası işte e, bazı farkındalıklar kazandığımız alan, içimizde merkezlendiğimiz ve yaratıcı fikirler, motivasyon aşamasında merkezlendiğimiz, sakinleştiğimiz, dolayısıyla kendi merkezimizde dengeli olduğumuz için de çok daha rahat içgörü ve farkındalık kazandığımız alan. Bunu yapmaya ihtiyacınız varsa şu anda bunu yapmanız gerektiğinden bahsediyordur. Bunu zaten yaptıysanız ve buralara ilerlediyseniz bunu yaptın, e, çok da güzel oldu, pek de güzel oldu, doğru yoldasın. Ee, çok iyi bir şey, onaylanıyorsunuz burada ve çünkü uyanış gerçekleşti zaten burada. Bunu yaptığın için yollar açıldı. O yüzden e, seni tebrik ediyorum bu konuda diyordur. Bilmem izah edebiliyor muyum? Şimdi onaylıyordur özetle. <clears throat> Burası önemli. Çünkü bunun öncesinde bir takım sıkıntılar yaşandı. Ee, işte bazı kayıplar, başarısızlıklar, hoşnutsuzluklar, hüsranlar yaşandı. Belki hedefler, amaçlar uğruna bazı başarısızlıklar yaşandı. Belki bazı ilişkilerde bir şeyler ters gitti. Belki ortaya karışık. Nihayetinde burası artık o fırtınalı zihinden ve içsel oluştan özgürleşerek merkezlendiğiniz ve yolculukta artık kalbin bilgeliğiyle başarıya ilerlediğiniz aşamada içgörü ve farkındalık kazandığınız alan.
Şimdi buradan ayağa kalktıktan sonra zaten burada ne var? Yürek bilgeliğiyle hareket ediyorsunuz. Burada size ilettiği mesaj, halen buradaysanız canlar, zaman ayır, kenara çekil, aceleye gerek yok, savaşmayı bırak. Zihnin içerisinde olaylarla, insanlarla, şunla bununla ya da duygularla savaşmaya bir son ver. Merkezlen, çünkü burada sana fikir ve ilham olacak bir aydınlanma yaşaman çok mümkün. Burada bunu anlatıyor. Çünkü burada aydınlanma oldu artık işte. Burada ışık. Burası ışıklı alan. Burada çünkü artık yüreğin sesi net bir şekilde duyuluyor. Yüreğinizin şarkısını, sözünü, sesini, anlattıklarını, isteklerini, hayallerini, motivasyonunu tam kapasite duyuyorsunuz burada ve dinliyorsunuz ve onunla birlikte onu takip ederek yola çıktınız burada. Akıcı duygular, renkli, canlı, umutlu duygular ve hayallerinizle ilgili itimadınız çok güçlü. Sizi kimse bu yoldan koparamaz artık. Su elementi ayrıca burası. Su elementi söz konusu olduğunda sezgisellik ve yaratıcılık ve manevi güç hepsi birlikte çalışır. Ondan sonra güzel ilişkilere de açılırız. Burada ne var? Başarı, projeksiyon tutuyor. Adım adım, adım adım gördüğünüz gibi üç aşamada bir ritimle ilerliyorsunuz burada. Biraz sükunet, ondan sonra hareket, ondan sonra tebrikler, başardın. Üçüncü aşama. Çünkü gerekli adımları attın. Gerekli adımları attığın sürece, yükümlülükleri yerine getirdiğin sürece başarı senin için çocuk oyuncağı diyor burada size. Başarı son derece kolay, inşa edilebilir, ulaşılabilir. Parlak alan burası bakın. Burada artık belirli mücadeleleri geride bıraktınız ve ödüllerini insanlarla da paylaştığınız bir başarı alanı var burada. Işıklısınız, huzurlusunuz, mutlusunuz, keyiflisiniz, canlısınız. Yaşama sevinci, yaşama coşkusu, e, yaratıcı zeka, yaratıcı eylem gücü hepsi burada pırıl pırıl, ışıl ışıl parlar. Dışarıdan da görünür. Ama peki tam olarak Başmelek Gabriel'in e, bulunduğu alanlardan biri burası. Sizi destekleyeceği. Çünkü burası bir son değil. E, ışığınızı daha da çoğaltabilmeniz için iyileştirici gücünüzle yeteneklerinizi birleştirerek. Çünkü bütün yeteneklerimizin bir iyileştirici gücü var değil mi? Hepimizin yeteneklerinin hepimiz açısından bir önemi var. E, hepsi çok değerli. Hiçbirini birinden ayıramayız değil mi? Her zaman anlatıyorum. Kimi pişirir, kimi programlar, kimi diker. Hepsi önemli. Hepsi. Bakalım şimdi.
Eh zaten burada bir erginlik boyutu görüyoruz. Bunu buraya koyalım. Tahtınıza oturmanız son derece mümkün. Bakalım. İmparatoriçe. Gördünüz mü? Üç. Yetenekler. Üç tane enerji aldık işte bu yüzden. Planları harekete geçirme zamanı. Yaratıcılık ödüllendiriliyor. Zengin ve bol kaynaklar. Titiz ve organize bir tutumla seçeneklerinizi güzelce değerlendirin. Materyalleri doğru belirleyeceksiniz burada. Malzemeler doğru olduğu sürece, tohumlar doğru olduğu sürece siz yaratıcı zeka, yaratıcı eylem gücü, aşk, keyif, huzur, dinginlik bunları harmanladığınız sürece alanda burada işte merkez sahnedesiniz. Burada ışığınız parlak, özgüven sahibisiniz, dışa dönüksünüz, girişimcisiniz, iletişimcisiniz, sosyalsiniz, magnetiksiniz. Herkes için sahne dediğimizde, merkez sahne dediğimizde farklılık gösterecektir hangi sahne olduğu ama hepimiz kendi yaşamlarımızın yıldızlarıyız. Hepimizin bir sahnesi var, öyle değil mi bu hayatta? Girişimci olduğumuz ve e, tahtımızda oturduğumuz. Mücadeleye bırakma, savaşçı ruhunu koru. Burada zaten, burada da bir şövalye enerjisi vardı. Burada da size diyor ki yüreğinin sesini takip et, hevesle, coşkuyla, motivasyonla ilerle. Kendinden emin ol, şevkli ol, gözü pek ol. Harekete geç. Bir aşamadan sonra artık zaten buradan itibaren hep hareketlilik, öyle değil mi? Hareket halinde kal. Bir amacı gerçekleştirmek için içinde çok güçlü bir tutku olur burada. Ve içgüdüsel olarak ne yapacağını bilirsin. O tutkuyla ışık gibi hareket edersin. Doğru yoldasınız bu anlamda, sizi destekliyor. Savaşçı ruhunuzu da koruyun. Kararlılığınızı, kararlılığını koruyarak ilerle bu yolculukta tahtına doğru. Söylediği bu. Şimdi burada e, manasız mücadeleler, dramalar vesaire varsa yaşamınızda onlardan uzaklaşmanızı istiyor. Aslında bu, bunun öncesinde bunlar vardır mesela. Kenara çekil, dramaların içine çekilme, başkalarının dramlarından da, e, kendi etrafındaki dramatik ilişkilerden de ya da kendi içindeki dramatik savaşlardan da özgürleş der burada. Tamam mı? E, bakalım. Eh zaten. E, Başmelek Gabriel, bir çocuğa baktığında içindeki çocuğa da bakmış olursun. Her ikisi de şu anda senin için önemli.
Girişte anlattığım gibi çocuk dediğimizde illa çocuklarla çalışacağız diye bir şey yok. İçindeki çocukla ilgilen diyor burada size. Bir kere her şey oradan başlıyor. İçindeki çocuk şevkli, neşeli, canlı, umutlu, inançlı olsun. Kolu kanadı kırık, itimatsız, özgüvensiz, yaralı bir çocukla e, e, hareket etme bu hayatın içinde bolluk bereketi yaşamak istiyorsan her anlamda. Bolluk bereket sadece para pul değildir. İç huzuru, denge, özgürlük, yaratıcılık, yeteneklerin çokluğu, güzel ilişkiler. Bunları yaşayabilmek için içindeki çocuğa bak, onu gör, onu şifalandır, onu sarıp sarmala. Öyle olduğunda tüm yaşamla ve insanlarla olan ilişkin ve hizmet sunduğun insanlar da dahil her şeyle ve herkesle, yeteneklerinle, bolluk bereketinle olan ilişkin buradan çiçek açacak, tomurcuklanacak. Bu önemli canlar. Yardımını isteyebilirsiniz. Yardımını isteyebilirsiniz. İçinizdeki çocukla çalışırken, ona bakarken. Tamam, peki. Özeti bu kadar. İkinci gruba geçelim şimdi. Seviyorum sizi. İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum ama en çok baş meleğin, ay konuşamadım, Başmelek Gabriel'in tüm konseyle birlikte size ileteceği mesajları, dayanışma dolu mesajları sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Üç tane alacağım. Üç çünkü ifade, ifadenin gücü, yaratıcılık, yetenekler alanı, yeteneklerin çokluğu. O yüzden üç baş melek Gabriel'e çok yakışır. Peki. İkinci grubun sahibi dostlarımıza baş melek Gabriel'in mesajlarını bir dakika bana izin verin. Şu elimde kaldığı gibi olduğu gibi alacağım onları, aldım, kabul ettim. Peki. Bir hepsini görmek istiyorum bu sefer. Tamam. Onları da görelim bir. İmparatoriçe. İki, iki destede de üç enerjisiyle bize eşlik etti. Çok güçlü onaylanıyoruz. Alanda güçlü birlik beraberlik içerisinde ilerliyoruz şu an. <coughs> Çünkü iki ayrı desteden İmparatoriçe enerjisini gördük. Nedir? Büyük Arkan'ın üçüncü kartı. Üç, yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, yetenekler alanımız. Pekala. Bunları da görelim. Bunu en sona bırakacağım.
Çark hayrına dönmeye hazır. Başarıya hazırlan. Sabırlı olman gerekecek. Güzellikleri ve mucizeleri deneyimlemen son derece mümkün. Ve tahtına oturman son derece mümkün. Şimdi bakın arkadaşlar. Köşeye sıkışmışlık hissi içinde iseniz halen, halen bu noktadaysanız, çünkü bazıları buradan çıktı. Biliyorsunuz kolektifte hepimizin dizgisi, ilerleyiş dizgisi, olduğumuz, durduğumuz yer farklılık gösteriyor, takdir edersiniz ki. O yüzden herkes kendisine göre değerlendirsin. Buradan çıktıysanız sizi tebrik ediyordur. Tebrikler, doğru yoldasın. Ee, yani tabii ki burada sizi onurlandırır iradenizle ilgili, sizi kutsar. E, tebrik eder, onaylar. Ama şimdi halen buradaysanız size diyordur ki artık e, yaratıcı fikirlere, ilhama ve çözümlere açılma zamanı. Orada sıkıştığını düşünüyorsun. E, ama bu bir illüzyon. Ve zaten bakın burada da, burada da size motivasyon ve yaratıcı fikirler konusunda destek olur yeni bir döngüye ilerlerken. Keza burası da olasılıklar ve seçeneklerle dolu yeni bir döngüdür. Tekrar yaratıcı olmanız konusunda destek olur. E burada da size destek olacak elbette ki, öyle değil mi? Yardımını isteyin. Ee, yaratıcı zekanın aktif ve parlak olması için dayanışma isteyin. Zaten yaratıcı zekaya sahipsiniz. O sadece sizi birazcık itecek. Ama siz tabii ki siz o kendi yaratıcı zekanızı aktive edecek olan sizsiniz. Oturduğunuz yerden sürekli negatif düşünce pompalayarak alana, e, stres hormonları yayarak yaratıcı zekayı aktive edemezsiniz. E, motivasyon sahibi olacaksınız. Motivasyon çok önemli. Siz motive olun. Siz ilham sahibi olmaya, yaratıcı fikirlere açılmaya motive hissettiğiniz ölçüde işte o zaman dayanışma enerjisi çok güçlü gelir. Her zaman anlatıyorum. Bütün mucizeyi ya da sizin yerinize yapılacakları e, onlardan bekleyemeyiz. Şimdi artık buradan, burada köşeye sıkıştım, çaresizim falan filan gibi e, yanılsamalardan, illüzyonlardan özgürleşme zamanı. Çünkü her zaman e, çare ve çözüm üretebiliriz ve burada zaten yani yapılacaklar ortada, yapılacaklar belli. Yetenekler açığa çıkacak burada. E, şimdi hepimizin kendimize has yeteneklerimiz var ve hepimizin yetenekleri, has yetenekleri her birimiz için önemli. Hepimizin birbirimizin yeteneklerine ihtiyacımız var. Hiçbiri bir diğerinden daha aşağı ya da üstün değildir. O yüzden her zaman öncelikle e, yani yeteneklerinizle ilgili itimat dolu olun.
E, şöyle düşünceler olmasın, ya bunu yapan milyonlarca insan var, benim ne farkım var ki vesaire, bunlar olmasın alanda, olur mu? Burada çünkü öyle bir şey hissediyorum. Bütün yani açılımın genelini gördüğüm için. Yeteneklerinize itimat edin. Size ihtiyacımız var. Sizin armağanlarınıza, sizden geleceği şekilde ihtiyacımız var. E, yani bir, bir sürü tarot okuyucusu var, bir sürü kuaför var ama yani hangisi, hepsi, aman nasıl konuşamıyorum. E, hepimiz kendimizle uyumlu olanlara çekiliyoruz, öyle değil mi? Hepimizin uyumlu olduğu bir topluluğu var. İtimat edin sadece. Ondan sonra harekete geçeceksiniz. Ondan sonra yaratıcı projelerle ilgili büyük başarı kazanabileceğiniz, bolluk, bereket, refah yaratabileceğiniz güçlü bir ar- şey, e, büyük arkana var burada. Yadsıyamayız. Başmelek Gabriel dediğimizde İmparatoriçe enerjisiyle onurlandırıldık. Mis gibi. Eh, yolculuk başlıyor burada zaten. Buradan çıktığınız an, bu illüzyonu parçaladığınız an, hayır köşeye sıkışmış falan değilim. Her zaman yaratıcı fikirlere, ilhamı ve çözümlere açılabilirim. Her zaman yaratıcı eylem gücümü, yaratıcı zekamı aktive edebilirim. Başmelek Gabriel yanımda. Yardımını isteyin. Ondan sonra taze bir başlangıç zihniyeti burada aktive oldu. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman renkli hayallerimin peşinden bir çocuk merakı ve saflığıyla ve bilgeliğiyle ilerleyebilirim. Güzel ilişkiler tesis edebilirim. Yaratıcılığımı, sezgiselliğimi ve manevi gücümü katlayarak büyütebilirim, geliştirebilirim. Yolda sabırla ilerlemeniz gerekecek. Burada da sabır çağrısı var, burada da sabır çağrısı var. Zaten elbette sabır önemli değil mi? Yani gözümüzü sonuca diktiğimizde, hemen olsun şimdi olsun dediğimizde ya da çok endişelendiğimizde olacak mı olmayacak mı ya olmazsa filan motivasyon kaybediyoruz. Buna gerek yok. Anda olun, yolda olun, anda üretken olun, anda sadelikle programınızı yapın, detayları değerlendirin ve programınıza sadık kalın. Günlük sadakat gösterdiğiniz sağlıklı rutinler sayesinde çok büyük bir bolluk bereket yaratabilirsiniz yaşamınızın her alanında, ruhen, bedensel olarak, fiziksel olarak, işte zihinsel olarak her zaman e, bu böyledir. Mottosu budur. Ondan sonra yalnız <clears throat> artık çark dönecek burada, bir de bir dönemeç noktasındasınız. Yani şimdi bakın, e, burası kritiktir. Her zaman anlatıyorum. Eğer halen daha kapatılması gereken bazı sayfalar varken onları kapatmak konusunda çaresiz, zafiyet içinde, basiretsiz hissediyorsanız aman dikkat. Ayağa kalkın, sayfaları kapatın. Yani bitmesi gereken bir kariyer, bir yaşam alanı, bir ilişki, bir oluş biçimi, şu bu biliyorsunuz. Bunu hep konuşuyoruz. Çünkü çark söz konusu olduğunda kapanışları yapmanızı ister. Öyle basiretsizlik, çaresizlik, serbest bırakamamak, vazgeçememek, özgürleşememek burayı Bura-, buranın takılmasına sebep olur. Yani çark o zaman ilerlemeyecektir, takdir edersiniz ki. Bunların bilincinde olacağız. E, ondan sonra yani yükümlülükler belli burada. Ondan sonra yeni bir yolculuk başlayacak ve çok güçlü bir yolculuk var burada. O kadar tatlı ki. Bütün yapmanız gereken sisteme uygun adım atmak. Burada size bundan bahsediyor. Sistem hazır. Sistem seninle eş zamanlılıkla hareket etmeye hazır. Peki sen hazır mısın? Bütün mesele bu. Ondan sonra zaten burada senkronizasyonlar görüyoruz. Zorlu bir döngünün geride bırakıldığını görüyoruz. Artık özgürlüğe doğru ilerliyorsunuz. E, e, ya o kadar güzel bir deste ki bu da. Yani kaotik bir döngüden özgürleşme var burada. Kaotik zihin, kaotik ilişkiler, kaotik e, olaylar. Neyse ne, herkes için ne olduğu değişir. Bu sizin destenizse biliyorsunuz o kaosun ne demek olduğunu ve nasıl geride bırakılması gerektiğini. Nasıl bırakmış olduğunuzu ya da nasıl bırakmak üzere olduğunuzu siz bileceksiniz. Ondan sonra burada İyi tohumlar ektiniz zaten. Burada tohumlar belirlenir. İmparatoriçe enerjisi Venüs ve aynı zamanda Başak Burcu'yla da ilişkilidir, ilintilidir. Çünkü Başak Burcu titiz ve organizedir. E, sağlıklı bir şekilde detayları değerlendiren ve programlı rutinlerini çok güzel programlayan bir yapı var burada. Aynı zamanda da dişil enerji çalışıyor, Venüsyen, yani yaratıcılık, sanat, zanaat, güzellik, estetik, aşk, keyif, hoşluk hepsi var burada. Birleşecek hepsi. Ondan sonra buradasınız. Huzurlusunuz. Tabii ki tohumlarınız iyi olduğu sürece onların gelecekte ödüllerini yaşayacaksınız burada. Ama burası halen hasat değil. Burada halen besliyorsunuz. Ee, iyi tohumlar ekmek, gelecekte ödel, ödüllendirilecek çabalar veya yatırımlar, sabırlı olma gereği falan filan. Tamam, gereksiz kaygıya, şuna buna dikkat edin burada. Burası umut, emek, çaba, adanmışlık. Oradan sekize gideceksiniz, portal. dokuza gittiniz, hop dönüştünüz artık. Bolluk bereket alanındasınız. Burada e, üçü ve dördü görüyoruz birlikte. Senkronizasyon olmuş olması bizim için bir dakika iyi bir şey. Senkronizasyonlar her zaman okumaları güçlendirir. Burada size söylediği, sen adımını at, sen iradeyle yola çık, sen tutkulu ol, hevesli ol. Ondan sonra zaten güzelliklerin, bolluk, bereket ve fırsatların sana doğru geldiğini görüyor olacaksın. Akıllı planlamalar sayesinde refahın sana doğru geldiğini görüyor olacaksın. Bir sonraki adımı atmaya hazır olacaksın. Bütün meseleler, yaptığın planlar senin beklediğin gibi gerçekleşir burada. O kadar güzel ki burası, ödül burası. Oh, bir nefes aldınız burada ama varılacak son nokta değil. Fakat özgürleştiğinizi hissedersiniz. Attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım. Bin şükür. Ondan sonra istikrarla ilerliyoruz. Burası dört.
Ne oldu? İstikrar, süreç, kararlılık. İstikrar, süreç, kararlılık. İstikrar, süreç, kararlılık. Bakın bunlar hep burada önemli. Üç kartla size bu anlatılıyor. İstikrar, süreç, kararlılıkla buraya ulaşırız. Tamamlanma. Kutlama zamanı. Başarı. Çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül. Tamam, sizi sıkan durumlardan kurtulun yazmış yazar. E işte sağlıksız mücadeleler, şunlar bunlar, özgürleşmek gerekecek tabii. Niye keyfiniz kaçsın ki? Bütün bu güzel bolluk bereket alanını keyifle yaşıyor olacaksınız. Burada tahtınızdasınız artık. Bağımsız, özgür, her şeyi yapabilirsiniz artık. Tutkulusunuz, büyüleyicisiniz, zekisiniz. Kutuların içine sıkıştıramayız sizi. Köleleştirilemez, dogmaların esiri olmayan bir varoluş ama sıcacık aynı zamanda. Sıcacık, çekici, cazibeli. İnsanlar ışığınıza çekilir. Ee, bir işte güvenin ışığa çekilişi gibi, öyle düşünün. İsteklerinizin peşinden gidiyorsunuz burada. Tutkulusunuz, azimlisiniz, maceracısınız, spontanesiniz, sahnedesiniz. Konu her neyse o, liderlik. Senin için liderlik gücünü, konumunu üstlenme ve diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanıdır. Eh, zaten. <clears throat> Hissettim bu kart olduğunu, biliyor musunuz? En sona bıraktım ama içimden bunun bu kart olduğunu biliyordum. Ee, e, canlar, liderlik dediğimizde illa gideceğiz bir firmanın C E O'su olacağız, müdürü olacağız, yöneticisi olacağız, işte ya da bir fir işte iş kuracağız, altımızda çalışanlarımız olacak filan anlamına gelmiyor. E, hepimiz çalıştığımız alanda otorite sahibi olabiliriz. Belli bir alanda bilgi sahibi, donanım ve tecrübe sahibi olduğunuzda otorite sahibisinizdir ve ilham olan bir rol model olursunuz, lider olursunuz. Kendi alanınızda bilinen olursunuz. Ee, öyledir yani, abartılacak bir şey yok. Bunların, bu enerjilerin tamamı hepimiz için. Yaşamdaki tüm bolluk bereket alanları hepimiz için. Hiçbirimiz bir bolluk bereket alanından mahrum değiliz. Sen, bu sana mahsus. Bu bolluk bereket alanını sen yaşayabilirsin. Sen yaşayamazsın. Öyle bir şey yok. Fakat tabii ki e, yani lider ve öncü özellikleriniz var demek ki ön plana çıkmayı bekleyen ya da belki bir süredir geri planda kaldı, tekrar parlayacak, böyle bir durum da var. Ama her kim alanında otorite sahibi olmak istiyorsa yeteneklerini geliştirerek o otorite sahibi olabilir. Hepimiz için bunlar. Yeter ki motivasyonunuzu koruyun. Ondan yardım isteyin. Yaratıcı zeka, yaratıcı eylem, yaratıcı projeler, yetenekleriniz, motivasyon, bütün bu konularda size burada çok güçlü bir şekilde destek olmaya hazır. Çok önemli bir baş melek enerjisinden size süper mesajlar iletildi. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.